Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber School Ball oynuyoruz arkadaşlar.
I need to find a way to sneak out of the house.
Şu adamın dediğini bir yapalım da. Zil çalacağız arkadaşlar. Çalmadı. Çaldım. Kaç kaç. Buraya saklanıyoruz arkadaşlar. I'm coming arkadaşlar. Bugün bu evden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu annemiz. Hani dışarı git. Tamam, sen git git git. İçeri girdik arkadaşlar. Burada bir şey yok arkadaşlar. Hepsi arayın arayın arayın.
Where is the goalkeeper?
Burada bir şey var mı? Yok. Şuralara bak. Anne geliyor. Ya buranın ışığı niye kapalı? Benim ışığım yok arkadaşlar. Bir bakayım. Evet. Benim ışığım yok. Şimdi arkadaşlar.
How do you strike?
Ne içeride oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya babaannemizi. Babaannemizi. Kalkalım. Tamam arkadaşlar. Baba buraya. Gir içeri gir. İçeri gir. Arkadaşlar, burada kalmam lazım. Sessizce kalacağız arkadaşlar. Burada ses yaparsak şunu biz gelir bizi dövecek arkadaşlar.
Who kicks like that?
Ah, bu bize.
All right, I have to water the plants.
Arkadaşlar, anne bizi arıyor. Şu an anneden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Anneden kaçmaya başarırsak Feci Baba Pio olacağız arkadaşlar. Feci Baba Pio. Hemen beyaz kart. Kardeşim, biraz öte gider misin?
İşte dediğim gibi arkadaşlar. Feci Baba Pro. Aç, aç kapıyı. Lan kapı nerede? Arkadaşlar, burada kaldık. Kapı. Kapı açılmıyor. Abi, kapı nerede? Açtım.
Something's pressing. I will go to the toilet.
Baba tuvalete gidiyor arkadaşlar. O şu an tuvalete gitti.
Gena! Come here! Our son has disappeared! Don't make your father get the belt!
Stop, you got
Ah, baba buldu arkadaşlar bizi. Baba buldu.
Come on. Run three laps around the house.
Koşacağız arkadaşlar.
I hate running.
Annenin.
Come on, come on, faster!
Koş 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 koş. Şu pencere açmam lazım. Baba ne yapıyorsun, estağfurullah.
Last lap.
Baba orada ne yapıyor arkadaşlar? Anladınız mı siz? Arkadaşlar 100 bin abone at, 100 bin abone, 100 bin like gelirse bu serinin ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Buradan 8 tane kaçma şeyi var arkadaşlar. Kaçma şeyi var arkadaşlar. 8 bölüm atacağız herhalde.
Good job. Now go study quickly.
Kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar
GTA F'yi doğrudan telefonunuzdan nasıl oynarsınız? GTA F'yi telefonunuzdan oynayabilmeniz için harika bir uygulama keşfettim ve bu PS
Geç. Geç. Lütfen geçer misin dostum? Lütfen geçer misin? Geldik arkadaşlar. Böyle eski yerimize. Açtık arkadaşlar. Yeni zili çalacağız arkadaşlar. Çaldım. Kaçtım.
Defol git anne buradan. Defol git. Defol git. Tamam mı? Arkadaşlar pencereyi aç. Pencereyi aç. Açtım arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Pencereyi açtık arkadaşlar. O pencereden kaçacağız arkadaşlar. Kaçacağız.
Wait.
I would show them how it's done.
Wait, arkadaşlar.
Who opened the kitchen window? Do you take your mother for a
Bu Oh, ben yapmadım anne, ben yapmadım. Anne ah, tokat attı arkadaşlar. Bize tokat attı.
Come on, get to it and make sure the floor is shiny.
Biz ne yaptık arkadaşlar? Oh. Anne işlerini yapmıyor. Sonra arkadaşlar tokat atıyor. Bana geliyor. Beni sileliyor arkadaşlar ya. Ben ne yaptım ki arkadaşlar?
Be thorough, don't slack off.
Yapıyoruz işte anne, daha ne istiyor? Ah, yoruldum arkadaşlar ya.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Welcome to... Anne sen Suriye misin anasını satayım ya? Bu nedir arkadaşlar ya? Bu nedir? Çektiğimiz rezalet bu nedir? Şu an şu kapı açık. Arkadaşlar lavabo. Lavaboya geçeceğiz arkadaşlar. Lavabonun ışığı nereden açılıyor? Boş yere açılıyor.
Who kicks like that?
Hiçbir yerde mi var? Yok bir şey. Yok arkadaşlar. Burada bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biraz oturalım. Şuraya tekrar bakalım. Belki bir şey koyulur. Yok. Yok, bu nedir ya?
Where are you going? Ah!
Şimdi arkadaşlar zili çalacağım. Çal.
I'm coming.
I'm coming. Mal mısın anne? Sinirlendi arkadaşlar. Koş. Koş. Pencereyi aç. Kaç. Kaç.
No words. Even the doorbell is mocked.
Kafama
Open the kitchen window. Yana, come here! Our son has disappeared! Hey now! Come on!
Hey! Stop right there! You rascal! Just let me know where you are.
Gül lan buradan.
You little brat.
Ö baba ö.
Oh, you pesky bugger! Come here!
Oley! Koş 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 mal koşsana. Oh, silahı koydum.
How many times do I have to repeat?
Kemerle baba bizi dövüyor. Ah! Götüm acıyor. Arkadaşlar, bir serinin sonuna geldik arkadaşlar. Sizden 100 bin abone, 100 bin like bekliyorum arkadaşlar. Atamayacağınızı biliyorum ama gene de bekliyorum arkadaşlar. Bye.